Evet, merhaba arkadaşlar. Her horoz, her horoz kendi çöplüğünde ne derler? Deşinir mi? Bakalım doğru mu? Gelmiş bizim horoz. Bu arka tarafa. Ha, burada haremi de gelmiş canım, adamın haklı. O da komşunun horozu. Ha, kamera önünde kavga etmeyelim diyor. Anlaşıldı. Ama hala daha pes etme yok. Geçen bizim buraya gelmişti öbürkü. Tabii iki horoz birleşip dövdüler. O zaman iyi dövmüşlerdi. Şimdi teke tek teke tek de çok etkili olamadı. Gördüğüm kadarıyla. Yani en azından kavga aşırı büyümedi. Oo. Diyorken <laughs> şeylere bak arkadaş. Yelelerini açıyorlar be. Kenardan. Vay anam vay. Bu nedir böyle? Bir taraftan da yemiyorlar ha. Şey gibi enteresan. Hem kavga pozisyonundalar hem de yemiyor pozisyonundalar. Yandan bakıyor falan. <laughs> Çekiyorum çekiyorum. Devam et. Oley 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 oley. Destekliyoruz seni. Öt bir öt bir öt bakayım. Kaçtı gari öt. <laughs> İki tarafta şey yapıyor. Ben kazandım ben kazandım diyor. Hanginiz kazandı lan? İkiniz de şey yaptınız. Başka bir tehlike mi var yoksa? Ay ay. Neyse hadi bakalım. Ha? Hareket bu işte be. On numara. Beş yıldız veriyoruz. Abi. <laughs> Ne oldu? O da ben de ben de kazandım diyor. Hayır diyor, ben kazandım diyor. Şimdi o da öter. Hadi yem, yem vereceksin, gelin gari. Hadi gel bu tarafa, yem veriyorum. Hadi. Dolun gelin, dolaşın gelin. Hadi dolaşın yavrularım. Gel. Bili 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 gel.